Şimdi arkadaşlar bir önemli bir olaydan daha bahsetmek istiyorum. Genel anlamda karıştırılan, genel anlamda üzerine çok gidilmediğini düşündüğüm bir konu. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde böyle bir düzenek var. Şurada da yay var diyelim. Şu şekilde yay var diyelim. Bizim elimizde şuradan bir kuvvet uygulandı. Şuradan x kadar geldi. Arkadaşlar buranın işlemini yaparken şuradaki yayın bir sabiti var. Bu yayla beraber şuraya doğru bir içe doğru geçiş olacaktır. Biz bunu her zaman hesaplamak zorundayız. Yani doğal olarak F burada, şuranın F yayına bakarsak mesela ne diyelim? F büyük F yaysa ne yapacak cisim? Hızlanır. Ne diyeceğiz? F küçük F yaysa cisim ne yapar arkadaşlar? Yavaşlar diyeceğiz. Buna göre hesaplamaları yapmak zorundayız, durumundayız. Buna göre düşüneceğiz arkadaşlar. Tamam. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Bunu anlattım. Bunun üzerine şöyle bir durumumuz daha söz konusu. Yayım eğer şöyleyse, şu şekilde bağlanıp şuradan bir M kütleli cisim atılıyorsa, buraya doğru geliyorsa, burada H yüksekliğim var diyelim. K'mız ne burada arkadaşlar? Yay sabiti. Enerji denklemini nasıl yazabilirim? Millet yazıyor. İşte MGH eşittir hocam 1 bölü 2 KX kare geçir. Bak sen. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey söylersek bu bizi ne yapar? Sekteye uğratır. Ve de şöyle bir şey söylememiz lazım ki bu bizi yansıtmaz. Niye? Ben burada şunu söyleyebilirim. MGH var. Bir de şuraya x kadar gelmemiş mi? Gelmiş. Tamam. MGH artı x eşittir. Çünkü şu MG'nin ağırlığı, MG ağırlığı burayı sıkıştırıyor arkadaşlar. Oraya çok dikkat edin. Ne diyorum o zaman? Dolayısıyla 1 bölü 2 kx kare diyorum ve denklemi şu şekilde yazmış oluyorum arkadaşlar. Sağ olun beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunları paylaşıma açacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikte kalın.